Bunu babanıza sorun dedim ya.
Evet, Baba İncize. Arada sesler kesiliyor. Baba İncize sorun.
Benim başıma ne getirdiyse her şeyin iyisini o
Türkçe de değil.
Esra şunu söyle, bir isim söylemişti Güler'e.
bilir.
Güler de bu isme ulaşıp siz benim babam mısınız diye sormuştu.
Evet, bunun da çok umrunda ya bu olaylar. Çok alakası varmış gibi, evet.
Hala o ismin arkasında mı?
Esra'cığım çok üzülüyorsun değil mi bu aile için? Evet hayatım, anlıyorum seni.
Tamam, ismi burada zikretmiyoruz ama e, Güler'e söylemiş olduğunuz o isim o mu babası?
Evet, Esra çok şu an merak ediyor halleri var, evet.
Bilmiyorsunuz.
Okey, tamam.
Tövbe estağfurullah.
Bu konuda emin değiliz.
Yani güler misin ağlar mısın?
Yani emin değil.
Bu ne ayol? iki bin yirmi dörde gireceğiz be. Aha ses kesildi.
Söyledi abla, anne niye
Böyle bir şey var mı ya?
Niye neyden mi?
konuşuyorsun ya sen?
Düşünsene.
Esra bırakın jübile yapın.
Yalan söyleme Güler bak. Bak hem bir hem konuşuyorsunuz, yalan konuşmayın, tamam mı?
Kendiniz bari bunları görün, karar verin. Tadında bırakın, tadında.
Ya özür diliyorum.
Sizin
Sizin var ya orada hayat.
Para